Bu ne be? <laughs> Neden bu kadar kalabalık burası? Hayır, normalde de bakın arabalar sıra sırayla burada durmuş. Bugün daha kalabalık gördüm ben burasını.
Evet, şimdi ben camiye gidiyorum. Daha yarım saat kadar var. Ondan sonra ben namaz kılacağım. Hemen geleceğim. Bir yere gideceğim. Bir şeyler alacağım.
Selamünaleyküm. Hayırlı bayramlar. Eid mübarek. Eid mübarek Arfa. Evet, Eid mübarek demek hayırlı bayramlar demek. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Şimdi bizler uyandık. Dün akşam çok yoruldum. Arefe gecesiydi dün akşam. Şimdi Firoze ile Fatma şöyle hazırlandı. Çok güzel gözüküyor çocuklar maşallah. Poşetin içindeydi o. Ne istiyorsun sen? Uhu mu istiyorsun? Arit Fatma. Arit Fatma'ya baksanıza, çok güzel gözüküyor maşallah. Muhammed Emre hala deli divane gibi geziyor. Bakın. Sürpriz. Çok güzel olmamış mı? Kendim yaptım. Bas. Arpa da çok güzel gözüküyor. Asya abla da çok güzel gözüküyor. Hedrazan, hello. Eid mübarek. Kafi takı. Şimdi burada yukarıdan bana şöyle sütlü tatlı geldi. Ben de Asya ablalar için şöyle sütlü tatlı çıkardım. Dün akşam sütlü tatlı yaptım. Bu da komşumdan gelen tabaklar. Buraya Asya ablaya yemek koydum. Dün akşam yine uyumadan önce yemek yapmıştım. Şöyle göstereyim. Neyse. Dün akşam bayağı bir yorulduk anlayacağınız. Şimdi Muhammed Emre kaldı. Bu bilmiyorum ben nerede. Frozen'in tacının kız süsü çıktı da onu takacağız.
Bak.
Çok güzel gözüküyor ama. Bakın kollara bakın. Ama bu böyle şey moda bu aralar burada çocuklar için. Daha kemerini takacağız. Bence çok güzel gözüküyor çocuklar. Neyse, şimdi hazırlanalım, ondan sonra hep beraber görüşelim. Evet, şimdi Asya ablalar gidiyorlar. Bayram harçlıklarını vereyim çocuklara. Ye apki ye. Ye apki ye. ठीक है? Hadi bakalım. Güle güle. Bye bye.
Şimdi hepimiz hazırlandık. Muhammed Emre de hazırlandı. Öyle görüyorsunuz yukarıda çok güzel. Muhammed Emre de çok yakıştı ona da. Yukarıya bayramlaşmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Canım. Gava. Bırak ben onu alırım, bırak. Hadi. Bakın Muhammed Emre çok güzel gözükmüyor mu? Froza, Froza sen bırak. Hadi bakalım. Abiha da çok güzel. Çelo acı çele. Acı acı. Acı acı. क्यों नहीं कहती आपको भी कहा है çok güzel. Eid mübarek.
खैर मुबारक। आपको भी ईद मुबारक।
Eid mübarek.
Bayramı kutlu olsun.
Karşınızda model.
O bu da diyorum.
Rabi yenge de çok güzel oldu.
Bu sefer biz bunlar da o şey yapmaya geldik.
Ne yap?
Bayram kutlamaya demeye geldik.
Geçen sefer gelmedik mi? Geçen sefer de geldik.
Yok yok. İlk önce bunlar da diyeceğiz. Ondan sonra
Hep beraber Akbar abilere geçeceğiz.
अभी आपको भी दिखाना है इसको। इसको भी दिखाना।
Bugün akraba ziyareti yapacağız bayağı.
sen orada sonra
Bugünümüz böyle geçecek.
Sonra
O zaman şimdi biz biraz burada oturalım, ondan sonra hep beraber çıkalım, Akbar abilere gidelim.
Evet. Maşallah bu şekilde Neslihan da hazırlandı.
Ben de bu şekilde sade biraz hazırlandım.
Çok güzel.
Ben çünkü çok abartıyı seven biri değilim. Şimdi çıkıyoruz bizler. Yukarıda da bayağı bir oturduk. Sohbet muhabbet iyi geldi. İçecek falan aldırdı bize. Bir şeyler ikram etti. Tatlı ikram etti. O zaman çıkalım. Biraz da oraya gidelim.
Aco biha.
Bayramlaşalım. Biraz orada oturalım. Ondan sonra gideceğimiz başka yerler de var. Bugün akraba ziyareti olacak. Ondan sonra yarın bakalım başka bir planımız belki olabilir. Şimdi çıktık evden. Ve hava çok güzel bugün. Ne böyle o kadar sıcak değil ama.
Güzel değil, sıcak.
Şükür et.
Elhamdülillah.
Çünkü normalde çok sıcak oluyor. Bayramda Pakistan'da yanıyor insanlar.
O zaman oraya gidelim.
Hadi bakalım şimdi içeriye giriyoruz. Ali Fatma diyor ki bakkala gidelim. Gideceğiz. Bir dakika bir bekle. Gel ağacı.
hello भाई मैं
Abiha da çok güzel. Hadi gel. İçeride şey yok, ışık yok. Ağacı.
Selamünaleyküm. Şimdi bayramlaştık. Dedik ki hava bu kadar güzelken fotoğraf çekelim. Anısı kalır. O yüzden buraya fotoğraf çekmeye geldik.
Tamam, bunu bir şeyler al.
Kızlara ben bir şeyler alayım bakkaldan. Böylece onlar da şey olur, rahatlamış olur.
Evet, şu anda herkes buraya geldik. Şu anda buraya herkes geldi. Bunlarda kendi para var. O yüzden de bunlar şeyler alacağız. Herkes süslendi, hazırlandı çocuklar.
Evet, şu anda biz burada fotoğraflarımızı çekiyoruz hala. Sakine yenge de fotoğraflarını çektirdi. Arfa'da, Akbar abi de. Hep beraber güzel güzel fotoğraflar çektik. Güzel güzel anılar oluşturduk. Şimdi akraba ziyareti yapacağız birazdan. Şimdi eve gidiyoruz ve hep beraber bir plan yaptık. Madem biz gideceğiz akraba ziyaretine. Onlar da dedi biz de gideceğiz. Akbar abinin ailesi, biz, Rabia yenge hep beraber gidiyoruz akraba ziyaretine.
Ayo.
Şimdi bayramlaşma sırası Rana ve çocuklarda. Bayram harçlığı alıyorlar Rana'dan.
Abdullah आया।
Bizim kızlar önceden aldılar harçlıklarını. Hatta çantalarına bile koydular.
50 50 रुपए सब्र करो। आपको देंगे। काके इधर दोनों 50 50 और दवांगा।
चीज खान मतलब 5 रुपये खा लेना।
ये ले।
Bana.
काले भी होनी है।
Bana yok mu? Ver.
मैं नहीं खाना।
Şimdi akşamüstü çöktü. Biz hep beraber gidiyoruz. Benim terliklerim burada. Haydi bakalım. Kızların saçlarını yeniden topladım çünkü bayağı bir dağılmıştı.
चलो बैठो बैठो।
Hadi bakalım gidelim.
आयो।
आप इधर हो जाओ, इधर इधर इधर। चलो, कुछ बोला तो नहीं? Para falan aldın mı? Hı? Hadi bakalım gidelim.
Şimdi herkes yola çıktı. Rabia yenge taksiye bindi. Akbar abilerin zaten motoru var. Aya bakın. Çok güzel maşallah. Subhanallah. İncecik böyle. Bu arada şu anda hava gayet mis gibi. Ne oldu? Bir şey mi oldu acaba? Şimdi biz Gulbarık'a geldik. Ve burada Gulbarık'ın meydanı var bir tane. Buraya insanlar zaten normalde de hani fotoğraf çektirmek için ya da ne bileyim oturmak için. Bunlara ne oldu acaba çok merak ediyorum. Normalde de oturmak için, piknik yapmak için falan geliyorlar ama bayram günü daha çok kalabalıklaşıyor buraları. Karşıdan görüyorsunuz çok güzel gözüküyor. Bayram için bu meydanı hazırlamışlar. Sizlere de böyle göstermek istedim. Hemen karşıdaki otel. Otelin balkonu çok güzel. Bakın. Işıklara bakın. Ve öndeki ışıklar daha güzel, daha çekici. Buradan şu an Nur abilere geçiyoruz. İşte size bu meydandan bahsediyordum, kalabalık. Bu ne be? <laughs> Neden bu kadar kalabalık burası? Hayır normalde de bakın arabalar sıra sırayla burada durmuş. Bugün daha kalabalık gördüm ben burasını. İçeride insanlar bayağı bol bol. Çok kalabalık. Çiçeklere bayılıyorum gerçekten. Çok güzel gözüküyorlar.
Evet, şu anda böyle bir şey var. Biz Sakine yenge annesi evde geldim. Şu anda onlar kola falan veriyor. Kola içeceğiz. Sakine yenge de burada oturuyor. Abi burada oturuyor. Bu ablası. Annesi orada hasta uzanıyor.
Şimdi biraz oturduk burada da. Yukarıya çıkıyoruz. Yukarıdan Nur abiler var.
Oni der vaste diyor kardi na Allah Hafiz.
Boş şükriye.
अच्छा चाचा।
Selamlaşıyor herkes. Nur abi aşağıya geldi. Mümtaz yenge aşağıya geldi. Bizimle selamlaşmak için.
Abi kendi kendine gel.
Eid Mübarek. ठीक ठाक, आप कैसे हैं? आप ठीक है?
ਪਿੱਛੇ ਨਾ ਠੋਕੀ ਜੇ ਕੰਮ।
कदी सलाम भी दिया करो।
Waalaikum selam.
Şimdi yukarıya geldik efendim. Bakalım yukarıda kim kim var? Yukarıda Rahmet ablanın çocukları da var. Assalamualaikum. Dubai'den gelen Asif. Şşt, Buribat. Evet, şu anda Nur abilere geldik. Burada oturuyoruz hala. Çok kalabalık burası. Belki sesim gelmeyebilir. Şimdi bugünkü vlogumuz burada kapatıyoruz çünkü saat biraz fazla oldu. Videoyu daha yükleyeceğiz, hazırlayacağız falan. Ali Çatma, ne oldu yine sana? No, no. Evet, umarım bugünkü videomuzu severek izlemişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah yarınki videoda. Bye bye.